Selamun aleyküm beyler. Ailenizin kuşçusu geldi. Ama nasıl geldi? Yok böyle bir dişi arkadaşlar. Maşallah tepesi, perçimi, ayakları full. Abi, abiler iyisine hizmet etmek isteyen var mı abi? Ben iyisine hizmet etmek istiyorum diyen abilerimiz var mıdır? Baldır, yaşmak yok. Tepe, perçim mükemmel. Abiler böyle çakmaklı alalar. Kuşlar dişili erkekli. Dişimiz erkeğimiz. Abi iyisine hizmet etmek isteyen buyursun. Tabanda olacak. Ufaktan bir taban olacak. Bilginiz olsun. İyisine hizmet etmek isteyenler bunları kaçırmasınlar. Nadir çakmaklardan abi. Alada çakmaklı nadirdir. Böyle ayak çok zor bulursunuz. Dediğim gibi iyisine hizmet etmek isteyen varsa buyursun. Kuşçu olsun. Abiler özellikle video çekiyorum. Resim yanıltabilir. Video yanıltmaz. Kalitelerini görün diye. Nasıl bir dişi var ya. Dön bakalım şöyle. Hı. Tacını görelim. Abiler, iyisine hizmet etmek isteyen buyursun. Böyle bir takım ala Bursalı Ozan Yılmaz kalitesiyle YouTube'da pazar günü yayınlarımız devam ediyor. Orayı da takip ederseniz sevinirim.